Bir kere kuru, nemsiz bir cildin var. Bu kuru ve nemsiz cilt ince kırışıklıklarını görünür hale getirmiş. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Çok iyiyim Selda.
Doktor Göçer vakit kaybetmeden hastasını fotoğraflayıp işe koyuluyor.
Yüzümüzde yaşla birlikte bir takım şeyler değişiyor ve özellikle 40 yaş sonrası bu değişim hızlanıyor. Neler ortaya çıkıyor?
Doktorumuz özellikle 40 yaşından itibaren görülen deformasyonları tek tek anlattıktan sonra Ayla Hanım'ın gençleştirici tedavilerine başlıyor.
Birinci sırada yüz germe toparlama tedavilerinin ameliyatsız olan, ameliyatsız yüz germe tedavileri dediğimiz işlemlerin içinde ultrasondan faydalanacağız. Yüksek frekans ultrason dalgalarıyla cildinin alt tabakasına, cildinin de altına yani daha derinlere ulaşıp kontrollü bir hasar vererek alt yüzünü yukarıya doğru kaldırıp gereceğiz. Hadi başlayalım. İkinci adımda sana cildi gençleştiren ve kolajeni tetikleyen bir lazer uygulaması yapmak istiyorum. Aslında bunun adı IPL. IPL ışık teknolojisi demek. Işıklar da cildimizin yine orta ve alt tabakasına uyarı göndererek o bölgedeki hücrelerin aktive olmasını, çalışmasını arttırıp yeni kolajen sentezini tetikliyorlar.
Yüksek frekanslı ultrasonla alt yüz yukarıya doğru kaldırılıp gerildi. Ardından yapılan lazer uygulamasıyla da cildin daha genç bir görünüme sahip olması hedeflendi.
Cildinin içine, cildini yenileyen, tamir eden, nemini arttıran bir takım karışımlar, kokteyller hazırlayarak veriyoruz. Üçüncü adımda yüz şekillendirme. Yeniden yüz şekillendirme mantığı. Şimdi o köşeleri ve yüzün netliğini yeniden sana kazandırmak için dolgu uygulaması yapıyorum. Dolgular hiç acımazlar. Bir derin nefes al lütfen. Harika. Oh, yanaklar yukarıya kalktı.
Şimdi merakla bekliyorum hocam.
Çok güzel olacak.
Evet, inanıyorum buna.
Peki, bugünkü programımızın ve tedavilerimizin sonuna geldik.
Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. 10 yaş genç vakalarını anlattığım yeni bir bölümdeyiz. 10 yaş genç vakaları bir değişimin içindeler. Artık çoğunu tanıyorsunuz. Bugün de size yine harika bir kadından bahsedeceğim. Yeliz'den bahsedeceğim. Yeliz'le karşılaşır karşılaşmaz ne kadar güzel bir kadın diye içimden geçirdim. Daha doğrusu çok güzelmiş hakikaten. Ama geçtiğimiz yıllar içinde güzelliği cilt kalitesini kaybettiği için bir miktar maskelenmiş. Siz de yüzünü görünce fark edeceksiniz ki Yeliz'in yüz oranları gayet yerinde. Ancak hem yıllar hem de içmiş olduğu sigara yüzünden cilt kalitesi oldukça yaşın ilerisinde. Yeliz 45 yaşında, 45 yaş henüz çok genç ve erken bir yaş. Bu yaşta hayatı yeniden keşfettiğimiz, pek çok şeyi algıladığımız, çok daha mutlu olmaya, çok daha iyi yaşamaya başladığımız bir yaş. Ancak cildimiz ve dış görüntümüz bu ruha eşlik etmiyorsa işte o zaman biraz sıkıntı olabiliyor. Yeliz'deki sorun da buydu. Yaşının çok ilerisinde görünen bir cilde sahipti. Yeliz'in tedavi programına gelecek olursak, Yeliz'in tedavi programını şöyle belirledim. Katman katman. Yani önce cildine yatırım, sonra cildin altındaki bağ dokusuna yatırım, sonra yüz şekillendirme ve yeniden cildine yatırım. Ama bu sırada elbette ki daha önceki vakalarımın hepsinde olduğu gibi yüzünde gördüğüm ufak tefek sorunları da farklı tedavilerle çözme yoluna gittik. Yeliz'in yüzünde hiç de olmasını istemediği birkaç tane beni vardı. Öncelikli olarak bu benleri lazer yöntemiyle temizledik. Benlerimiz oldukça çeşitlidir. Bir doktora başvurduğunuz zaman bu benlerin nasıl alınacağını, daha doğrusu hangilerinin mutlaka alınması gerektiğini, hangilerinin sadece kozmetik sorun teşkil ettiğini size söyleyecektir. Bu konuda dermatoloji uzmanı hekim arkadaşlarımız benlerle ilgili detaylı incelemeleri yaparlar. Ancak hiç de endişe etmenize gerek olmayan, sadece kozmetik olarak bizi rahatsız eden benleri rahatlıkla lazer yöntemiyle kolayca alabiliyoruz. İşte Yeliz'in de yüzünde çocukluğundan beri var olan, almamızda da bir mahsur olmayan benler vardı. Bunları temizledik. Daha sonra da cilt kalitesini arttırmak için özel bir mezoterapiye, nem dolgusuna başladık. Mezoterapilerden hep bahsediyorum. Ancak halk arasında bilinen isimleriyle işte gençlik aşısı, vitamin aşısı filan gibi çok fazla isimle karşı karşıya kaldığınızı biliyorum ve böylece o zaman da kafanız karışıyor. Bana çok sık sorulardan bir tanesi de bu konuda. Çünkü hakikaten kafanız karışıyor. Seran Hanım, gençlik aşısı nedir? DNA aşısı nedir? Öbür aşısı nedir?
Sevgili takipçilerim, bu aşıların hepsi aslında teknik olarak mezoterapi. Mezoterapiyi size biraz Yeliz'in üzerinden anlatmak istiyorum. Mezoterapi, cildimizi gençleştirmek, tamir etmek, cilt kalitesini arttırmak için cildin içine iğneyle yani enjeksiyon yardımıyla verdiğimiz özel içeriklerdir. İşte bu içeriği neye göre seçeceğiz? Bu doktorun kararıdır. Eğer cilt yapınız Yeliz'de olduğu gibi kuru, koyu kahverengi, lekeli ve ince kırışıklıkları yoğun bir ciltse o zaman biz bu sorunları tedavi edecek içerikleri öncelikli olarak seçiyoruz. Yani cilde nem verecek ve cildin o kahverengi lekelerini açacak, tamir edecek, ince kırışıklıklarını azaltacak ürünleri ön planda seçiyoruz. Eğer yüzünüz bunun tersi, daha az kuru, yağlı yani sarkmaya meyilliyse o zaman gelecek, toparlayacak, cildinizi lift edecek yani kaldıracak ürünleri daha ön planda seçiyoruz. Yani demem o ki mezoterapi içeriğinde kullanılacak ürünü doktorunuza bırakın. Doktorunuz sizin için en doğru içeriği, seçimi yapacaktır. Yeliz'de neler mi seçtim? Yeliz'de özellikle lekelerini tedavi edecek, leke tedavisinde kullandığım mezoterapi içeriklerini, cildin nemini arttıracak polipeptit, hyaluronik asit içeren mezoterapi içeriklerini ve cildin yine kalınlaşmasına, daha parlak ve aydınlık olmasına yarayacak nem iğnesi diye adlandırdığım saf hyaluronik asit içeren mezoterapi içeriklerini seçerek kombine ettim. Evet, 10 yaş genç vakalarım biraz şanslı. Çünkü burada pek çok sorunu çözmeye çalıştığım için mezoterapi içeriklerini de pek çok alandan seçerek kombine ediyorum. İkinci adımda cildine yatırım olması için çok da adını duymadığınız özel dolgular kullandım. Şimdi diyeceksiniz ki Seran Hanım, nasıl yani biz dolgularla cildimize nasıl yatırım yapıyoruz? Evet, son yıllarda yüzümüzü hiç doldurmayan, yani büyütmeyen ve şişirmeyen, sadece cildin elastikiyetini arttırıp cildin nemini arttırmak için kullandığımız özel dolgular var. Bunların halk arasındaki adı akıllı dolgular. Polikarbolakton içeren bu dolgular ip gibi, ip değil, dikkatinizi çekiyorum, İp gibi cildin altına vektörel yani ışınsal tarzda yerleştirilerek cildin gülme hattında oluşan çizgilerini, göz kenarındaki çizgilerini azaltarak cildin elastikiyetini arttırıyor.
Ve yüzünüzde hiçbir büyüme, şişme ve değişim olmuyor. Yeliz'de de özellikle göz çevresinde ve ağzıyla kulak arasındaki hatta güldüğü zaman ortaya çıkan kat kat olmuş kırışıklıklar vardı. Bu bölgeyi büyütmeden, şişirmeden germe toparlama etkisi yaratacak şekilde özel içerikli dolgularla yeniden şekillendirdim. Hem göz çevresinde hem de ağızdan kulağa doğru olan bölgedeki paralel çizgilerin azaldığını, Yeliz'in sonraki gülüşlerinin çok özgüvenli olduğunu fotoğraflarda da fark edeceksiniz. Bu dolgulardan sonra üçüncü adımda geldik yüz şekillendirme dolgularına. Kemik üstü uygulamalarla yüzü yeniden yukarıya doğru kaldıran, hatları belirginleştiren, yüzümüzün gençlik üçgenini bize yeniden geri kavuşturan dolgular son adım oluşturdu. Bunların haricinde bir miktar çoğu zaman olduğu gibi toksin uygulamasıyla Yeliz'in tedavilerini tamamladık. Gelelim Yeliz'in tedavilerinin özetine. Bunu 3 adımda yaptım. Önce cildine yatırım yaptım. Daha sonra cilt altı bağ dokusuna özel dolgularla destek oldum. Son adımda da kemik üstü dolgularla yüzünü yeniden şekillendirdim. Ancak bu değişim onu değiştirmedi. Tam tersine 10 yıl geriye, 10-15 yıl daha genç bir görünüme kavuşturdu. Umarım siz de Yeliz'in değişimini beğenirsiniz. Videolarımı izlemeye devam edin ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki değişim vakasında buluşmak üzere.